Değerli izleyiciler, Metropol F M gündemiyle birlikteyiz. Almanya gündemiyle bugün itibariyle ana konu seçimler. Önce haber başlıklarına bakalım, ardından ayrıntılara geçiyoruz. C D U C S U Birlik Partileri Başbakan adayı Laschet, Metropol F M üzerinden Türk kökenli seçmenlerine seslendi. Federal meclis seçimlerinde nasıl bir koalisyon ortaya çıkacak merak konusu. İklim koruma gösterilerinin Almanya merkezi yine Berlin oldu. C D U C S U Birlik Partileri Başbakan adayı Armin Laschet de bugün Metropol F M'e konuk oldu. Laschet katıldığı canlı yayında Türk kökenlilerin oylarına talip olduğunu belirtti. Dinleyicilerden gelen soruları da cevapladı. Laschet, Türk kökenli dinleyicilere seslendi ve kimsenin sağ şiddete karşı sessiz kalmaması ve buna karşı gelmesi gerektiğini dile getirdi. Bunun hem politikacıların hem de herkesin sahip olduğu vatandaşlık görevi olduğuna dikkat çekti. Başbakan adayı Laschet bu nedenle vatandaşların mutlaka oylarını kullanmaları çağrısında bulundu. S P D Başbakan adayı Olaf Scholz'ten sonra Metropol F M'e konuk olan Armin Laschet, Almanya'daki en büyük göçmen toplumu Türk kökenlilerin daha fazla siyasi katılım göstermelerini de istedi. Şimdi diğer önemli bir haberimize geçiyoruz. Almanya'da federal meclis seçimleri pazar günü yapılıyor. Yapılan kamuoyu araştırmaları S P D'yi yüzde yirmi beşte birinci parti olarak gösteriyor. Birlik Partileri yaklaşık yüzde yirmi iki ile ikinci, Yeşiller ise yüzde on dört ile üçüncü sırada. Sonra sırasıyla Sağ Popülist Parti A F D yüzde on iki ile, Hür Demokrat Parti F D P yüzde on bir ve Sol Parti yüzde yedi oranında görülüyor. Diğer yandan kararsızların oyları tüm partilerin hedefinde. Yapılan bir kamuoyu araştırmasına göre seçmenlerin dörtte üçü kime oy vereceğini biliyor. Bu da yaklaşık yüzde yetmiş dört oy oranı. Ancak geriye kalanların oylarının kime gideceği henüz bilinmiyor. Şu anki oy oranlarına göre nasıl bir koalisyon hükümeti kurulacağı da bilinmezken uzmanlar hükümet kurma sürecinin tahminlerden uzun sürebileceğini vurguluyorlar. Değerli izleyiciler, bugün Berlin'de iklim aktivistlerinin gösterileri yapıldı. On binler sokaklardaydı. Fridays for Future hareketinin aktivistleri dünya genelinde olduğu gibi Berlin'de de değişik şekillerde gösteriler düzenledi. İklim koruma amaçlı gösterilerde iklimlerin değişmesinin insan hayatına nelere mal olacağına dikkat çekildi. Gösteriler Federal Meclis'in olduğu Reichstag binası ve çevresinde gerçekleştirildi. Büyük bir katılım oldu. Değerli izleyiciler, Metropol F M gündemini izlediniz. Yeni bir gündemle buluşmak üzere. Güzel bir gün diliyorum.